Şenay Hanım, sizsiniz.
Evet Deniz. Size gelmemek için çok direndim ama buna muvaffak olamadım Tevfik.
Dün gece rüyamda hep cirit attınız. Müsaadenizle size sarılmak istiyorum.
Ama bu sırada ustanız uyuyor.
Benim ustam o sıra o sıra her yerde uyur. Top atsanız bile duymaz.
Ya duyarsa?
Duymam kızım, duymam. Siz işinize bakın. Devam, devam.
Ya duydunuz mu? Duymuyor işte. Benim ustam dünya iyisi adamdır.
Artık duysa da göremez.
Pratik çözümlerinize hayranım Şenay Hanım.
Artık bana sarılabilirsiniz. Hadi durmayın, sarılın.
Tabii sarılırım. Hatta size bir sır vereyim. Ben sarma dolmayı da çok severim Şenay Hanım.
Ah!
Yo, ama bir dakika.
Neyiniz var?
Bu işi farklı boyutlara götürmemiz gerekiyor. Ben fakir bir marangoz parçasıyım. Sense zengin koftigillerin biricik kızısın. Şimdi biz seninle nasıl evlenir de mutlu bir yuva kurarız. Televizyonun karşısına geçip pilli bebekleri seyrederiz. Nasıl?
Gönül fermuar dinlemez ki Tevfik. Hadi aç şu fermuarı.
İkimizin ayrı dünyaların insanları olduğunu bizzati anlamış olman gerek. Şimdi sana sarılır ve öperim.
Devam ediniz lütfen.
Şimdi sizi şu kalasların üzerine yatırır da aklımdan geçenleri ifa edersem siz bir kadın olursunuz Şenay Hanım.
E, akıcı kan damarda durmaz zaten Tevfik. Bunları mesele etmeyin, no problem.
Nasıl no problem? Olmayacak duaya amin demek yanlış olur. Bu yanlışın da geri dönüşü olmaz. Bu durumda bizim çıkışımız yok. Yani İngilizce'de diğer bir anlamda no way out.
Ah, işi yokuşa sürmeyin Tevfik, lütfen.
Şenay Hanım'a hak veriyorum. Tevfik Bey, inat etmekle bir yere varamazsın.
Lütfen susunuz sayın ustam. Bu sizi ilgilendirmez. Bu Şenay Hanım'la benim aramdaki beşeri bir hadisedir.
Oğlum Tevfik, bak ustan olarak sana emrediyorum. Hadi kızın istediklerini yap. Oğlum, her zaman bu fırsat ele geçmez. Durma yavrucuğum, hadi devam. Ah, ah, ah.
Ustamsın, babam sayılırsın. Ama...
Bak dinle. Aması maması yok. Karınca bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde sıçrayamaz. Şıllop diye karın üstü düşer. Hadi yap dediğimi.
Peki ustam.
Oh.
Usta bey, size minnettarım.
O zaman benden de günah gitti.
Yavrucuğum, bilirsin sen benim elimde büyüdün. Senin mutlu olmanı, mutlu bir izdivaç yapmanı çok isterim.
Öyle de dadıcığım. Anneciğimi ve babacığımı bu evliliğe nasıl razı edeceğimi bilemiyorum.
Kuzucuğum, boşuna poponu yırtma, bu çok zor. Validen ve pederin zengin insanlar, tropik insanlar. Onlar senin bir marangoz parçasıyla evlenmene asla müsaade etmezler.
Beni anlamak istemiyorsunuz dadıcığım. Ben artık onun gayri nizami olarak karısı sayılırım. Hatta gün doğmadan bebek bile doğurabilirim.
Aa, ayol kızım sen ne haltlar yedin bakayım.
Oo, maşallah maşallah, kızımla dadısı baş başa vermişler, kaynatıyorlar. Hadi kızım hazırlan. Cemil Çukucuoğulları'nın davetine geç kalıyoruz.
Moralim bu gezintiye uygun değil anneciğim.
Bak kızım, o toplantıya gitmek zorundasın. Seni biraz oğlan anneleri görsünler de oğulları için gelip bizden istesinler canım. Aa, son zamanlarda kapalı kutu oldun, evde kalacaksın vallahi.
Ben öyle yapmacık insanlarla tanışmak ve oğullarına karı olmak istemiyorum. Kendimi Afrikalı açlara yemek olarak veririm daha iyi. Pardon dadıcığım.
Dadı, nasıl konuşuyor bu evladım benim? Anarşist ruh taşıyor resmen.
Lütfen üstüme gelmeyiniz anne. Ben rüştünü ispatlamış bir genç kızım. Bir takım kararları tek başıma verecek kadar da büyüdüm.
Bunları babana da söyle de seni iki bacağından cart diye ayırsın.
Söyle.
Ah ustam, sanki bir hata yapmışım gibi geliyor bana.
Ustana güven. Gerisini merak etme sen. Hiçbir hata yapmadın. Tezekten terazinin boktan olur dirhemi. <laughs>
Nasıl merak etmeyeyim ustam? Ya Şenay'ın ailesi beni reddederse, o zaman ne bok yerim ben?
Edemezler, edemezler.
Ya nasıl da emin konuşuyorsun ustam.
Bak yavrum dinle. Bulutlar gökyüzüne yükseldiğinde, her horoz kendi çöplüğünde öttüğünde, her köpek kendi kulübesinde havladığında, içki davası bittiğinde, senin işlerin yoluna girecek.
Ulusunuz ustam. Size saygı duyuyorum.
İşte anneciğim, size durumu açık açık anlattım. Ben marangoz Tevfik'i deliler gibi sevmekteyim.
İyi bok yemektesin evladım.
Lütfen onu küçük görmeyin anneciğim. Kapı gibi Marangoz Esnaflar Derneği'nden alınmış diploması var. Ağacı bir yol diyor ki sormayın.
Bak güzel kızım, bunu baban duyarsa kahrından ölür, ölür.
Hanımefendiciğim, siz de çok taş kalplisiniz ayol.
Lütfen anneciğim, babamı bu duruma ikna etmeye mecbur ediniz.
Boşuna kimse zahmet etmesin. Ben her şeyi duydum.
Babacığım.
Ben marangoz damat istemiyorum. Ailemize yakışır, yakışıklı ve zengin bir damat istiyorum. Eğer bu memlekette böyle bir damat bulamazsak ithal ederiz.
Beyefendiciğim, katı yumurta gibi katısınız.
Öyle olmaktan başka çarem yok herhalde dadı. Biricik kızım marangozlara aşık olmuş. Benim de ortalık yerde göbek atacak halim yok herhalde.
Siz de kendi zaviyenizden haklısınız tabii babacığım.
Kızım, merhum ay, muhterem babacığına cevap verme evladım.
Yalnız şunu bilmenizi istiyorum ki... ben o marangoz parçasından bir bebek beklemekteyim. Yani biz onunla bebek yapma teşebbüsünde bulunduk bile.
Ya!
Ya!
Beyefendiciğim, bu kadar kendinizi perişan etmeyin.
Nasıl perişan etmem dadı, görüyorsun. Bak, sol koluma inme indi. Hemoroidim azdı.
Benim de sağ ayağıma inme indi. Bu kız bize bunu nasıl yapar?
Nasıl desem, bir yolu olmalı bunun.
Ben bir koftigil olarak nasıl insan içine çıkarım? Kızımı nasıl bir marangoz ile evlendiririm? Hadi evlendirdik diyelim. Bir marangozdan olan torunu nasıl kabul ederim? Kızım benim namusum, kara dutum, çatal karam, jikletimdi. Ben ona neler vermedim ki? Onu kolejlere, Kur'an kurslarına bile yolladım.
Tonguç Bey, kendinizi daha fazla helak etmeyin. Size de yazık oluyor.
Ben Tonguç Koftigillerinin kızı gayrimeşru yoldan bir bebek sahibi oldu dedirtmem. Aile şerefimizi iki paralık ettirtmem.
Ne desem bilmem ki. Beyefendiciğim, bence bir sesli, beş sessiz söyleyelim.
Şenay!
Tevfik!
Hadi sarıl bana.
Olmaz.
Hadi inat etme. Bana olmaz deme. Seviyorum de, sarıl bana.
Ay ay ay. Bir dakika, önce bizim köşkün mutfağından getirdiğim bazı yiyecekler var. Bunları ye de biraz enerji topla.
Niye zahmet ettiniz Şenay Hanım?
Ederim. Ayrıca sana bir haberim var.
Ne? Yoksa bir bebeğimiz mi olacak?
Aşk olsun Tevfik, lafı ağzımdan aldın. <laughs> Evet, bir bebeğimiz olacak ama bu durumda nasıl olacak bilemiyorum. Usta, siz bilgili bilge bir insansınız. Bizim bu aşkımıza bir yorum getirebilir misiniz?
Her şeyden önce bana bu fırsatı verdiğiniz için Tevfik'e, sana ve karnındaki bebeğe çok teşekkür ederim. Don lastiğini ne kadar çekersen çek, bir yere kadar uzar. Acı patlıcanı kırağa çalsa da acı patlıcan saksafon çalamaz.
Usta, ne kadar yüce laflar söyledi. Bize nasıl yardımcı oldu değil mi Tevfik? Ustacığım, verin elinizi öpeyim.
Eteğinizi öpeyim hocam.
Her şeyimizi size borçluyuz. Her şeyimizi.
Ama ben bütün bunları çözecek bir başka yol biliyorum.
Ya durmayın, söyleyin Tonguç Bey.
Bu biraz handikaplı bir zor olacak ama olsun.
Ne yapacaksınız beyefendiciğim?
Ha, bunu asla söylemem. Bunu yalnız bir ben bilirim, bir de Tanrı.
Sonuçta kızım o marangozdan kurtulabilecek mi?
Elbette kurtulacak. Bu biraz tehlikeli ve handikaplı bir yol olacak. Fakat ben kızım için, sevgili kızım için her türlü tehlikeyi göze almaya razıyım. Ve böyle bir peder beyim ben. Biliyorsunuz peder beyler her türlü tehlikenin arkasına dolanıp üç puanı her zaman alırlar. Canım kızıma feda olsun.
Üç kadın baş başa vermiş televizyonda kaçak dizisini seyretmektedirler. Ansızın telefon çalar. Telefonu evin genç kızı Şenay Hanım açar. Telefonda bir adam vardır. Adam şunları söyler. Şenay Hanım, çok sevdiğiniz marangoz Tevfik sizi kendinden yirmi iki buçuk yaş büyük bir kadınla aldatmakta. Associated Press Ajansı'nın ajanlarına göre bu zengin kadın ile marangoz sevgiliniz gizli gizli buluşuyorlar. Şimdi size adreslerini veriyorum. İnanmıyorsanız gidin, görün ve marangozun ne altlar karıştırdığını gözlerinizle görün. Servis ücretimiz sekiz bin beş yüz elli üç liradır.
Ne var, ne oldu kızım? Anneciğim, dünyalar başıma yıkıldı. Hemen gitmek zorundayım.
Ben de geleyim. O zaman ben de gelmeliyim.
Yürü. Ah, işte oradalar.
Aa, üstüme iyilik sağlık ayol, bunlar resmen şey diyor.
Alçak adam. Ah kızım, bu marangoza güvenmekle hata ettin. Bak ne haltlar karıştırıyor. Aman tanrım. Oysa ona ne kadar güvenmiştim. Anneciğim, onu Momo temizlik testinden geçirmiştim. Tertemiz bir erkekti. Bunu bana nasıl yapar?
Bana bak, bu resmen bu kadınla parası için beraber.
Sus dadı, sus.
Hadi kızım, hadi malikanemize dönelim evladım. Dönelim anne.
Bu aşk böyle bitmemeliydi.
Sen sus da hanım, kızımı daha fazla perişan etme. Anne, beni hemen bir jinekologa götür. Ondan olacak bir evladı istemiyorum, aldıralım bu bebeği. Canım kızım, seni en ünlü jinekologa götüreceğim. Hadi git kızım.
<laughs> Uyuduğumu sandınız. Oysa ben birdenbire ortaya çıkarım. Her şeyi çakarım. Ha, bir aşk daha soldu gitti. Macar salamının kabukları gibi cırt yırtıldı. Hain baba, benim salak çırağı kafaya aldı. Oysa ben ona tutkundum. Ben o karıyı deli gibi seviyordum. Ah, ne demişler? Bülbülü altın kafese koymuşlar, yine de hava durumu demiş. Durun! Durun! Durun diyorum size, durun!
Ayva! Ustam!
Ustam!
Evet, ustası, sen nasıl olur da benim aptal çırağımı baştan çıkartırsın? Oysa sen benimdin ey meşhum kadın, sensiz tadı yok ne baharın ne yazın.
Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Sen de bir şair oldun. Ah, eşref oğlu eşref. Bunu size izah etmem mümkün değil beyefendi.
Bana yar olmazsan sana o delikanlıyı yar etmem güzel ve zengin kadın. Ya benim olacaksın yahut da mortoyu çekeceksin. Hacimatlarım Allah canımı alsın.
Usta bu senin yaptığına ayıp denir, ayıp.
Hastır lan! Malı hep sen götürüyorsun. Biz burada neler çekiyoruz ve karısızız, felaket haldeyiz. Ha yeter. Bu da benimdir, anladın mı?
Galiba usta doğru söylüyor.
Ya. Demek öyle.
Evet, ben artık ustayı seviyorum. Seni de serbest bırakıyorum. Hem artık amacıma ulaştım. Seni kızımdan kopardım.
Hanımefendi, gelin bana. Ah.
Geliyorum usta.
Yok, hayır, usta gelemiyorum. Yerli filmin böyle bir sonu olmaz. Hem sonra bu yerli filmin hukuku ve ahlakına aykırı.
Ee, ne oldu şimdi?
En iyisi ben kızınızı alıp gideyim. Bu da iyi son olur.
Bilmem ki. Galiba başka çarem de yok. Elim mahkum.
Bence bu filmin sonunu değiştirmesek.
Hayır ustacığım. Değiştirmek zorundayız. Adımı kötüye çıkartamam ben. Hadi damat gel, gidiyoruz.
Öpeyim babacığım elinizi. Aslan kayınpederim benim.
Aslan damadım, gel.
Heh. Filmin sonunu beğenmemiş. Korkuyor. Ama neyinden, neyinden?
Babacığım.
Yavrum.
Hatanın belli bir yerinden döneceğinizi biliyordum zaten. Canım babacığım, canım Tevfik'im benim. İşte mutluluğumuzu bozamadın. Çatla da patla, pis marangoz ustası parçası. Sen hariç tabii.
<laughs> Sevgili yavrum, senden bir ricam var. Bizi herhalde damadınla biraz baş başa bırakırsın. Bir baba oğul olarak herhalde biraz özel konuşacağımız şeyler olacak.
Sizi gidiler sizi. <laughs>
Yürü damat.